Bugün yine okul vlogla birlikteyiz. Şimdi hazırlandım çünkü uyuyakalmışım bir tık. Hazırlandım, şimdi çıkıyorum. İlk ders yüksek, ben bir tık geç kalacağım ama sıkıntı değil. Kahvaltı yapamayacağım maalesef. Yapacak bir şey yok bu konu hakkında. Bugün iki tane labımız var. Daha doğrusu bir tane laboratuvar var, bir tane de mesleki beceri uygulama dersi var yanlış hatırlamıyorsam. Ondan sonra arkadaşlarımla buluşacağım. O kısmını çekeceğim çünkü aşırı eğlenceli karaoke'ye gideceğiz. Outfit'im bu şekil. Neyse, şimdi gidelim okula.
İlgili ne olabilir? Patolojiler, ligamentler dayanamadığı yerde dislokasyon olabilir. Onlardan biri genellikle posterior dislokasyondur ki özellikle trafik kazalarında önden gelen dize darbe.
Şimdi DNA ekstrasyon dersimiz var.
Zaten hücre yapısındaki en önemli maddelerden bir tanesi çünkü neden hücre duvarı, hücre
Şimdi bu DNA'ymış.
lipid yapılı
Adam öyle dedi. Hoca öyle dedi.
Daha sonra ise
Akan şey DNA değil.
Adam öyle dedi ya.
yani biz SDS bulamadık ama SDS olsaydı aynı şekilde
Bak şurada görüyor musun?
Hayır, beyaz
Minnacık.
proteinleri hidrofobik bölgelere bağlanıp onların
iplikçikleri anladım. Onlar da var da adam buna da DNA dedi.
Ne DNA? Peki.
hücre yapılarını bozmasını sağlıyor.
Uzun bir DNA dedi.
Bu şekilde DNA'da yani SDS kullanarak negatif hale getirdik.
Şimdi şurada beyaz bir iplik var, görüyor musunuz? Şurada.
O şuradaki sodyum iyonları pozitif. Bu pozitif negatif iyonlar bir araya gelerek proteinlerin DNA'dan uzaklaşıp çökmesini sağlıyor.
Hareket ediyor şu an. Çok gözükmüyor. Şu DNA'm benim.
Ve negatif yükler, DNA'daki negatif yükleri de böylece bunlar bir araya geliyor sudan kaçarak.
Şunlar da DNA parçaları.
Bu şekilde biz bunları aslında topluca bir agregat haline getiriyoruz. Yani temel şeyler de bu lab için bunlar söylemek istediğim. Sorunuz varsa daha detaylı konuşuruz. Var mı? Hücre çeperini reset ettik.
Şu parçacıklar benim DNA'm.
Proteinlerin yapısını bozduk.
Aslında şöyle DNA'nın olabilir. Böyle biraz şey formda olan, böyle hani içinde bakıyorum şu anda. Böyle biraz daha bulutsu kalmış DNA olma ihtimali yüksek. Ama biraz da deterjan kalıntısı da var tabii ki burada. Ama şurada tabii bizim asıl göreceğimiz şeyler bu DNA agregatları. Neden biliyor musun? Çünkü biz DNA'nın bir kısmını burada etanol aracılığıyla bir kısmını hidrofobikleştirdik. Normalde DNA hidrofilik bir yapı. Bu daha hani etanolle birlikte DNA'nın hidrofilitesini azaltmış oldu. Ne oldu? DNA hidrofobik kısımları daha çok böyle iç kısımlara doğru hareket etmeye başladı ve böyle agregatlar oluştu. Aslında orada gördüğün toplanmalar var ya, hidrofobik kısımların iç kısımlara doğru hareket etmesiyle oluşuyor.
Anlatabiliyor muyum?
DNA'nın normal uzunluğu ne kadardı hocam?
Efendim?
DNA'nın normal uzunluğu. Yani düz bir halde.
Normal uzunluğu çok, çok uzun. Yani Veysel Hoca anlatmış, tam sayı veremiyorum ama yani normalde çok uzun. Ve zaten büyük bir kısmı da boş biliyorsunuz yani genlerden oluşmuyor büyük bir kısmı. Yani o yüzden o kromatinin tamamen izole edilebilmesi için DNA izolasyon aşamaları gerekiyor. Normalde bu geleneksel bir yöntem tabii ki. Şu an mesela yaptığınız deneyde DNA'nın saflığı çok fazla değil. Yani DNA miktarı evet çok fazla ama saflığı çok fazla değil. Hala çöktürülmesi gereken proteinler ve diğer yapılar var.
Teşekkür ederim.
Evet.
Hep birlikte radyoda yaptığımız için artık tam bir sınıf olduk. Ay evet. Abi çok nadir bu arada. 2 aydır okula gidiyoruz. 2 aydır yemek yiyoruz. 3 tane falan güzel yemek çıkmıştır.
Evet, tamam, güzel biraz zor oluyor.
Bence okulun yanında bir tane fırın olur. Pastane gibi. Evet. Niye yok mesela?
Yer yok.
Böyle simit şey.
Oturup çay içeceğim bir yer bile yok.
Espresso hep var. Ona da gitmek istemiyorum. Allah Allah.
Evet. Biraz evet. Bayağı içine gitti şu an. Kustu direkt.
Beyaz.
Direkt taciz. Ya İnsanla bu kadar bir şey diyeceğim.
Abi bu kadar kolay değildir böyle.
Aa! Bir de kamera kaydı.
Kapat şu an. Suçumu çektin şu an. Bir yer bulacaksınız. Evet, o çok güzel mesela.
De. Var mı lan bira? Var bu. Aa bak et de altında. Dana bacon.
Yaparsın böyle.
Şeyden ilk tercihten. Evet. Aynen okulun yurdunda kalıyorum.
Kanka çok iyiydi. Çocuk çok iyiydi.
Abart.
Bayıldım.
Hayır.
Ay.
Koyacağım vlogu.
<laughs> Allah kahretmesin.
Bu kısmı koyacağım.
Kanka çok iyiydi. <laughs> Ya of ya.
Şimdi burası benim favori waffle'cım. Ama gülme. Antep fıstığı kalmamış.
Nasıl kalmamış ya?
Bitmiş. Çarşamba geliyormuş.
Ne koydun sen?
Yer fıstığı, bonibon, Oreo. Bir de Bueno sütlü çikolata, beyaz çikolata.
Ben de. Aynısı. Ya ben sadece frambuaz koydum.
Frambuaz koydum.
Beyaz yerine.
Yani güzel ama şu an ama benim hayalim Antep fıstıklı olduğu için üzüldüm. Ama burayı çok seviyorum. Kadıköy'de eğer gelirseniz Moda'da. Adı Waffle Station. Reklamla yapalım biraz. Canım abimi çok sevdiğim için buradaki.
Belki bekle.
Burada Draft'ın karşısı. Ne yapacağım?
Ah.
Koyayım mı vlog?
Koy. Kanka zaten yani <laughs>
<laughs> Annen izlemesin.
<laughs> İzlesin bir şey olmaz. Annem senin mi şey yapacak kız? Kız çok iyi ama çok beğendim ben.
<laughs> Yani bu laflarını duymasın diye demiştim ama.
He, ben anneme de gidince söyleyeceğim yüksek ihtimal.
Anne çok iyi bir çocuk koydum Kadıköy'de.
Anne çok iyiydi. Çok iyiydi ama.
Kadıköy'deki herkesler genel olarak gidiyor. Yaptığımız sohbete bak ya.
Ya of, özür dilerim. Akademik konuşalım kanka.
Evet. Bu kanalın olayı o.
<laughs>
Akademik motivation. Hangi hocayla konuştun?
İlkokul hocamla.
Oha.
Ben de aramadım onu. İlkokulu arayacağım. Bir de bir tane kimyacım vardı, onu arayacağım.
Kız ne zaman arayacağım?
Karaoke'den önce.
Ben şimdi Ömer Hoca'yı arayacağım.
Aa, ben aramam onu.
Ömer Hoca kim?
Bizim kimyacı.
Bizim okulun kimyacısı.
Hmm. Hayırlı evlat görüyor musun?
Diğerlerini aradın mı full? Ekrem Hoca falan aramadın mı?
Arayacağım.
O son ana bırakmış.
Evet. Sen aradın mı? Aferin.
Benim iki hocam kaldı aramam gereken.
Ben mesaj yazdım.
Ama mesela kendimi ifade edemeyeceğim için <laughs> şey yazdım.
Hmm.
Çünkü emojimi koysam, çıkartmamı göndersem ne yapacağımı bilemedim.
Ben emoji koyuyorum kanka. Artı 35 yaşa ama emoji.
Açmadı. Şunu yiyeyim sonra Mesut Hoca'yı arayacağım.
Okay. Bu arada neyse.
Heh.
Söyle.
Videodan sonra söyleyeyim.
<laughs> Tamam, dur kapatayım videoyu.
Ha?
Kapat.
Little time. Evet.
Bu çekiyor mu şu an?
Hiç gözükmüyoruz.
Oo. Aa, hiç gözükmüyor.
Bir şey diyeceğim.
Çocukları ekrandan alalım.
Oha, bu arada ses aşırı iyi.
Ay.
Aç bir şarkı. Sensiz bak ne mutsuzum.
Yapamıyorum, çok zor.
Yine
Hep senin olsun. Gözlerine hakim olana ister gibi bakıyorsun. Yine parlak lipstick sürdüm, 0 gramsın yok kalsın.
Tadımı kaldım pardon. Üzülmüş gibi rolende bravo Çoktan unuttum, sildim her yerden. Sakın deneme, kaçma, kovalama. Evet, şu an odamın dağınıklığını da görüyorsunuz ama yurda geldim. Aşırı yorgunum. O yüzden ben direkt böyle cilt bakımı yapıp makyajımı çıkarıp böyle ah diye devrileceğim. Nasılım bu arada? Yalnız odam gerçekten çok dağınık. Burayı yarın sabah toplayacağım. Yarın bir tık erken kalkmak istiyorum. Zaten siz de görürsünüz kaçta kalktığımı falan. Buraları da bir toplarız çünkü yarın temizlik günü. Bugün aşırı eğlendim. Karaoke aşırı zevkliydi. Çok güzel fotoğraflar çekindim. Neyse o zaman yarın görüşürüz. Şimdi kahvaltı yapacağım. Ondan sonra okula gideceğim. Günaydın bu arada. Nasılım? Bugün yine çok güzelim. Neyse yemek yiyip çıkacağız. Çünkü birazcık acelemiz var.
From each tissue, like one from connective tissue, one from epithelia, one from bone. Okay, before we the epithelial tissue, I'm going to give you a quick reminder about what was epithelium. Pear shape and they are cuboidal cells. It's the same in the kidney as well as
So the viscerocranium is going to be related with the orbit, the eyes, the nose, and the mouth, okay?
Çok var mı bilemedim şu an.
Trafik?
Hı hı. Açma.
Yani.
Şeyi açsam mıydım?
Hayır, telefonu kapattım. Soldan. Taş kağıt makası kaybettim, arkaya oturdum. Pardon. Halloween için böyle bir şey yapıyorlar. Bugün Halloween partisi var. Yemek yemek için katılacağım.
Gülüşlerine falan filan bunlara dikkat edeceksin.
Evet arkadaşlar. Umarım videoyu severek izlemişsinizdir diye ümit ediyorum. Ben çekerken eğlendim mi? Hayır. <laughs> Çünkü okul psikolojimi bozmaya başladı. Antep'e gideceğim cuma günü ve onun için aşırı heyecanlıyım. Şu anda gözlerimde olduğu için gerçekten psikolojim şu an diplerde. Neyse. Başka videolarda görüşmek üzere. Böyle vloglar bir sürü bir sürü gelecek. O yüzden merak etmeyin. <laughs> Hepinizi çok öpüyorum. Bye.